Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün 26 bin liralık kasamız var. 26 bin liralık yüklememi yaptım. Oyunumu açtım. Sizlerle birlikte paramızı katlamaya çalışacağız. 6 bin liralık normal alımla başladık bakalım. Sugar Rush 1000'deyiz. Beklentim yüksek açıkçası. Çünkü vermeye başladın mı durduramıyorsun bu Sugar Rush 1000'i. Umarım öyle de geçer, öyle de olur diyorum. 6000'imiz var. Oyuna geçtim hemen. Bu arada videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Ne yapıyoruz? Videoya girermez videoya like atıp abone de oluyoruz. Bir zahmet artık yani. Boşa izlemek olur mu? Ücretsiz yani. Abone olmak ücretsiz, paralı mı değil kardeş. Abone de oluverin amına koyayım yani. 4 spinimiz kaldı bu arada. Yarrağı yedik gibi bir tık. 3 spinimiz kaldı. İlk elden başı tutmuş olmayalım be. İlk elden başı tutmayalım amına koyayım. Bir kere de şu başı almadan günümüzü geçirelim bak. Dün çok güzel kâra geçtik. Bugün de aynısını umuyorum ya. Bugün de aynı şeyi yaşayalım. Akıllandım ama eskisi gibi çok böyle atlamaya çalışacağım yani derken son spinde de başı tuttuk. 800 lira namına koyayım 6000 liraya. Şöyle süper spin'e devam edeceğim abi. 8000 liralık süper spin'imi aldık bakalım. Yavaş yavaş merdiven taktiğini her gün uygulaya uygulaya. Bu arada bildiğiniz farklı taktikler varsa öğretin amına koyayım. Merdiven taktiğinden tek kazandığım şey daha fazla içime almak oldu bu zamana kadar. Güzel taktikleriniz varsa bana da söyleyin. Şöyle Sugar Rush 1000'de olur taktik, dedede olur, Süt Mağaza 1000'de olur. Deneriz hepsini abi. Baktık bir şeyler kazanırsak sizi de görürüz belki. Ama görür müyüz, görmez miyiz bunu da öğrenmek istiyorsanız Telegram'a, Instagram hesabıma falan gelin amına koyayım. Bu arada Instagram'da da her gün free spin kodları veriyoruz, kod paylaşıyoruz. Yani ücretsiz bir şekilde oynayabiliyorsunuz storyleri takip ederek. O yüzden Instagram'a da gelmeyi unutmayın diyorum. Devam ediyorum videoya bakalım. Son spin abi, bir kere de bastım parayı ver gözünü seveyim be. İkinci spinde de böyle yaptıysa Allah'ın hakkı üçtür diyorum. Son bir defa daha. Şöyle hala ümidimi kaybetmedim abi. Tüm kasa girdim valla. 12.500 lirayı bastım. Allah'ın hakkı üçtür. Yani umarım öyledir ya. 2500 lira kasam kaldı. Bütün parayı bastım bak. İkinci de olmadıysa üçüncü de olur belki. Hadi. Hadi oğlum. Yıldız bağlı oraya. Ne olur bak. Yıldızla devam ettir orayı. Amına koyayım ya. Böyle line mi olur? Böyle farm mı olur be güzelim?
Pozitiflik yayıyoruz etrafa bak. Hadi uzat bari, uzat bari. 5 spin kaldı. Yapma etme gözünü seveyim. Kıyma şu güzel kardeşine, şu tipimi. Şu tipimi bir görsen var ya bayılırsın bana ya. 5 tane dişim kaldı. 5'ini de şimdi sinirden ağzımı sıkarak kıracağım ha. Zaten 5 tane dişim var amına koyayım. Dişsiz kaldım. Dişimi yaptırmak yerine şu amına koyduğum kumarını oynuyorum. Dişimi sıka sıka onu da kıracağım birazdan. Az kaldı. Devam et buraya. Devam et bak, o patlıcanlar niye orada durdu mesela? Ha? İşte şöyle be. Kırmızı gel arkasına da. Çok güzelsin oğlum. Başka yıldız mıldız bir şeyler falan orayı. Kalkmak bir şeyden aç gözünü seveyim. 4000 lira verdin daha almadım bile paramı ya. Daha hala paramı almadım. Gözümü seveyim devam et be. Amına koyayım attığın line'dan attığın yere bak gözünü seveyim. Şurada 64 çarpana var. Atsana oraya bir tane. Atsana yıldızları oraya be güzelim. Danayı tuttuk ya. Kırmızıları bağlıyor mu oraya? Onu da bağlamadı amına koyayım. 3 tane moru yarrak var oraya koydun değil mi? Hadi şimdi oraya kırmızıları at 2 tane de keyfimiz yerine gelsin. Ne olur yıldız bağlı oraları. Bir şeyler falan bağlı. Güzel çarpana var orada işte bu. İşte bu kırmızı da bağlı oraya yavrum. Çok güzel. Ortasını bağlamış bir de olsan güzel dedim. Uzat bari derken uzatmadı abi olsun. Tek spinde 10 bin liramızı aldık abi. Bak son spin güzelliği yaptı. Tam güzellik yapmadı ama hala zarardayız. 15 bin lira. Tüm kasa girmeye devam edeceğim abi. Hadi 1800 lira param kaldı. Var ya bir şey vermezse nanayı büyük yemiş olacağız. Büyük alacağız patlıcanı içimize. Ama büyük oynarsan büyük kazanırsın diyorum. Böyle bir felsefe yapayım dedim. Ama çoğunlukla siz bana uymayın. Büyük oynayıp büyük kazanma şeyine girmeyin. Çünkü büyük de içinize alabiliyorsunuz. Ben çoğunlukla içime almaktan zaten götüm amına koyayım. Kara deliğe dönüştü içimi her gün alıp alıp durmaktan. O yüzden siz bana uymayın. <laughs> Devam etsene ananı sikeyim bak bundan bahsediyordum. Yarra yedik bu saatten sonra duruşu çok zor abi. 4 spinimiz var. 4 spinimiz var. 1500 lira para veriyor. Ananı avradını sikeyim. Artık sinirlenemiyorum bile. Öyle bir hale geldim ki para kaybedince bile sinirlenemeyecek bir hale geldim. Çünkü hani lan hiçbir şey değişmiyor abi. Zaten kaybedecek bir şeyim kalmadı. Saçlarım beyazladı. Gençliğim desen gençliğim bitti. Dişim desen dişim kalmadı amına koyayım. Orospu çocuğu. Sinir hastalığı bu var ya bunca yıl boyunca bu amına kodumun kumarı bana sadece sinir hastalığından başka hiçbir şey vermedi. Yaşlandırdı beni. Ananı götünü sikeyim. 5000 liranı al götüne sok. 5000 lira verdi ya. 7000 lira param kaldı. Amına koyayım 10.000 lira götümü sikti tek spinde, gördünüz mü beyler? 6000 liralık alıma devam ettim abi. 970 lira. Hadi be gözünü seveyim bari bastığım parayı şu anda kaybettiğim parayı geri toplayayım ya. Lütfen. 970 lira param kaldı. Ne olur. Rica ediyorum. Lan devam et lan, devam et lan.
Lan devam et, 100 lira ne ananı sikeyim ne olur. 7 spin var, mor falan at buraya, ne bileyim lollipop molipop at ağzıma. Götüne mi soktun lollipop'u da çıkartmıyorsun yarrağım ya, ananı sikeyim senin. 5 spin kaldı, devam et lütfen. Lütfen. Para ver para, para istiyorum para. <laughs> Para ver para. Yarrak istiyor olsam giderdim bir şey çağırırdım, orospu çocuğu Jigolo çağırırdım, ananı avradını sikeyim, yarrak istemiyorum, para istiyorum para. Annen avradını sikeyim, ikisi benim kaldı. İki zevk alak diye kumara giriyoruz, götümüzü sikip yolluyor amına koyayım. Keşke gitseydim, Jigolo'ya gitseydim, daha az para öderdim. Amına koyayım, biz yarrak bağımlıları olarak şu oyunlardan vazgeçemiyoruz amına koyayım ya. Ananı avradını sikeyim, 848 lira para ne insafsız orospu çocuğu. 6000 lira para bastım, ananı avradını sikeyim senin. 6000 liraya ağzıma götüme 3-4 tane yarrak sokardım. Daha zevk alırdım orospu çocuğu, ananı sikeyim ya. Gay mi oldum ne oldum, yarrak marrak diyorum, ananı avradını sikeyim beyler. <laughs> Korkun benden. Şaka bir yana anamızı götümüzü sikti bugün de orospu çocuğu. Orospu çocuğu, bak yine sinirlendim. İki makara yapayım dedim, paraya bakınca tekrardan sinirlendim orospu çocuğu. Normal spin aldım bari, normal spinden bir şeyler falan verir diyor. Orospu çocuğun iki x'ini bir aynaya atıyor, bir Konya'ya atıyor. Orospu çocuğu tek bir yerde patlatsa yine bir şansımız olacak. Birini bir yerde, başka bir yerine. Birini Ankara'da, birini Konya'da patlatıyor orospu çocuğu. Ankara ile Konya yakın mı lan? Bilmiyorum bu arada, benim yarrak gibi yani tarih marih bilgim amına koyayım. Anasını avradını sikeyim, ikisi ben kaldı orospu çocuğu ya, orospu çocuğu ya. Ananı avradını sikeyim, lollipop falan patlat bari oraya. Ananı sikeyim, sarıya gittin nereye attın, o sarıyı attın da hayatında ne değişti orospu çocuğu, nereye oraya atıyorsun? 300 liraya bir de rice diyor ya. 300 lira ben sana vereyim, silsiz harbi oyunu amına koyayım. Son spin. Ananı götünü sikeyim senin, 440 kere anana git gel yapayım orospu çocuğu, 459 lira veriyor bir de ona maç diyor.